Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız biz de iyiyiz arkadaşlar. Bugün Nisan'ın 1'i. Bak şöyle incirimiz çıkmış. Bu incir ağacı. Bahar geldi. Bahar geldi geçti. Sen neredesin? Şöyle limon kabuklarımız var. Size onları da göstereyim. <clears throat> Bunları kozmetik ürünlerinde arkadaşlar kullanıyorlarmış. Ben de bunları kurutuyorum. Harçlık yapar çocuklar diye. Küçüğüme yani. Küçüğüm harçlık yapar inşallah satabilirsek. Şöyle kuruduğunda 1 kilo falan oluyor. Yani şöyle çok görünüyor ama kuruduğunda anca 1 kilo falan oluyor. Size onu göstereyim. Şöyle uzaklarda ekin var. Bak. Size yukarıdan da gösterebilirim ekini. Karamele yemekledim. Karamele yemek verdim. Biraz limon kabuğu getirdim. Şimdi eve çıkacağım. İftarlık hazırlayacağız. Ay incir çok güzel. Çiçeklerimiz de var. Şöyle kendimi de göstereyim. Şöyle çiçeklerimiz var arkadaşlar. Bahçemizde. Şöyle gülleri aç göstermek için ekranı ters çevirdim bak. Güllerimiz bunlar açacak. Şöyle bademler sulanmış. Şimdi eve çıkıyorum ben. Karameli öğünledim. İşleri bitirdik. Burada aşağıdaki işler bitti. Şimdi karameli tekrar tekrar söylemeyeyim. Yukarı çıkacağım eve. Şöyle aşağının kapısını kapatıyorum. Eve gideceğim. Şöyle asansörde sıfırdaymış. Ben hemen girdim. Şöyle yukarı gidiyorum eve. Evi toparlayıp bir iftar yemeği hazırlayıp sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada gidiyorum.
Sabah kahvaltılık hazırlamıştım bunları. Hiç yememişler. Böyle her şey duruyor. Bakacağım öbür tarafa, bakayım nerede ne yemişler. Yatakları toplayayım. Eve geldiğimde işler bitmemiş arkadaşlar. Hiçbir şey yapılmamış. Kimse de yok çocuklardan. <clears throat> Bu arada anahtarım yoktu. Oğlumdan istedim. Anahtarımı küçük oğlan götürdüydü. O götürdü, yaylaya gitti yani. Size de şöyle. Ben buraları toplayayım. Yatakları topluyorum. Yorgun yorgun gelip bir de bu işleri yapıyoruz. Çok zorlanıyoruz arkadaşlar. Daha sabah yatağımız yani. Şu anda saat 5:30. Şöyle yerlere çoraplarını atmışlar. Toparlamamışlar.
Şöyle örtüleri yıkayacağım. Sonradan karar değiştirdim. Kimse yokken çekyatlarımın üstündeki örtülerimi yıkayayım.
Şimdi yataklarımı toparladım. Örtüleri attık arkadaşlar. Yatakları topladık. Şöyle ben bir hızlıca süpürge tutacağım. Belki size çok az bir video süpürge tutarken video çekebilirim. Ondan sonra da hızlıca akşam yemeğimizi hazırlayacağız. Çünkü çok vaktim dar. Onun için süpürge tutmadan da yemek hazırlamak istemiyorum. Şöyle örtüleri attım yıkanacak. Süpürgemi de tutayım. Ondan sonra hazırlayayım. Ben bu süpürgeyi hemene kadar hızlıca hızlıca tutacağım. Görüşürüz. Şöyle makarna koydum arkadaşlar. Çocuklar makarna istedi. Şöyle bir şeysi oldu zaten. Suyunu hemen sıcak suyunu koymuştum. Yanına da yoğurt falan. Böyle. Makarnamız haşlandı oldu. Şöyle bolca yapayım. Çok seviyorlar makarnayı bu arada. Ben pek sevmiyorum onun için de. Tövbe Allah'ım tövbe. Allah'ın nimeti. Ama ben pek sevmiyorum. Yemek istemiyorum. Çocuklar için bolca yaptım. Bunları soslayıp yoğurtlayıp hazırlayacağım. Şimdi makarnamın sosunu yapıyorum.
Şöyle makarnamı kattım. Şimdi yoğurdum. Şöyle yoğurdum katacağım. Yüzünü alacağım şöyle. Yüzünün kaymağını yemiyorlar. Bu hazır değil, ev yapımı yoğurt arkadaşlar. Şurada kahvaltılık sofrayı şöyle şuraya sereyim. Kahvaltılığımı daha toplamadım. Ben birazdan çay içeceğim. Onun için de toparlamadım. Bugünlük böyle bir menümüz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videoma like'ınızı ve yorumlarınızı bol bol atmanızı istiyorum. Bana destek olmanızı bekliyorum arkadaşlar.